Bugünkü işimiz ilaçsız, %100 doğal nohut ekeceğiz. Küçük bir yer ekeceğiz. Seneyeki nohutumuzu çıkarmış olacağız. Sonra belki şu tarlayı ekeriz.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم.
Okunmuş bir de. Ettehiyyatü lillah. Ettehiyyatı da okuyormuş. <laughs> Dualı.
Hazır.
<laughs> Ekimden duayla başlıyor. Şifalı. Tamam.
Allah bereketini versin.
Evet, nohutlarımızı ektik. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Sonra da bitecek. Sonra inşallah büyüyecekler. Biz mi yolacağız Meryem? <laughs> Neyse ki bu kadar. Biz 6 kişilik. Köyümüz güzelleşti. Her yer yeşerdi. Çok güzel oldu. Burası tarlamız. Tarlamızın bir kısmı, şu kadar bir kısmı ekilmiyordu. Şu zamana kadar herhalde hiç ekilmemiş. Şimdi biz ekiyoruz. İlaçsız, gübresiz doğal nohutumuz.
Ama sınırlı sayıda bak.
Sınırlı, şu kadar. Son olarak telleri çekip bitiriyoruz işi. İyi susadık. Evet, bugünlük işimizin sonuna geldik. Haydi görüşürüz.